Hocam merhaba.
Merhaba Leman.
İlaçlarımız tansiyonumuzu çok düşürürse ne yapmalıyız?
Sigara ve alkolün bırakılması, tuz tüketiminin azaltılması, kilo verilmesi ve egzersiz yapılması gibi durumlarda ve mevsim değişikliklerinde ilaçlarımız fazla gelebilir ve ilaç, doz ve çeşitlerin tekrar düzenlenmesi gerekebilir. Ama bu düzenlemeleri mutlaka doktorumuzla istişare halinde yapmalıyız.
Başka ilaçlar tansiyon yüksekliğine yol açar mı?
Özellikle sık kullanılan ağrı kesiciler, kortizol içerikli tedaviler kullanıldığı hastalarımızın tansiyonlarında yükselmeler olabilir. Uzun süreli ve mecburi bu tür ilaç kullanımında hipertansiyon ilaç ve dozlarında doktorumuzun kontrolünde değişiklikler yapılması gerekebilir.
Hipertansiyon önlenebilir bir hastalık mıdır?
Bu sorunun cevabı kısmen evet, kısmen hayırdır. Yaşam tarzı değişiklikleriyle, yani sigaranın bırakılması, alkolün mümkünse bırakılması, en azından sınırlanması, kilo kontrolü, tuzsuz doymuş yağından fakir sebze ve meyve ağırlıklı beslenme, egzersizin arttırılması hipertansiyonun gelişimini engelleyebilir veya geciktirebilir veya kontrolünü kolaylaştırabilir.
Hipertansiyon ailevi bir hastalık mıdır?
Hipertansiyonda ailevilik iki anlama gelir. Biri genetiktir ki kalp damar hastalıklarının birçoğunda olduğu gibi birinci derece yakınlarında elli beş yaşından önce hipertansiyon hastası olan bir kişinin hipertansiyon hastası olma riskinin olduğu anlamına gelir ki bu durum değiştirilemez. Diğeri ise mimetiktir ki beslenme, hareket, sigara, alkol kullanımı, tuz tüketimi gibi alışkanlıkların çoğunlukla aileden edinilmesi anlamına gelir ki bu tür davranışların değiştirilmesiyle bu riskler kontrol edilebilir.